Merhaba arkadaşlar. Çatalca'da çamura battık. Ercan abi aşağıdan gelirken hızını alamadı. Battık. O karşıdaki evdeki traktördeki amcayı çağırdık. O da geliyor şimdi. Bu ileride bize çeki demirini bağladık halatla. Şimdi çekecek. İnşallah çıkacağız. Ercan abi yine de ben geçerim giderim. Geri geri gelirken tarlaya battık. Bakın bakın. 1 metre tarlaya battık ya. Heh, stajyerler de üşüyor. Fotoğraf çekiyor bir de. Bak. Bak bak. Allah'ın sen Ercan abinin tipe bak. Baba. Bir de bakıyor ha. Bak bak. 1 metre battık ya. 1 metre. Şuna bak. Tekere bak. Allah'ını seversen tekere bak. Nasıl battı. Çamur içinde. Ayaklarımıza bak ya. Baba ayaklarımıza bak. Ayaklarımız mahvoldu. 6 1 metre. 5 santim çamur oldu ya. Yürürken belim ağrıdı artık. Ha. Ha, bu da küçük fino köpeğimiz. Şimdi büyük kangal köpek. Oğlum korkarsan bir şey yapar. Korkmayacaksın. Gel. Yok.
Durdurayım mı abi?
Gel gel sen buraya gel. Gel lan gel, iş içe gidelim.
Aa, üzerime düşecek.
Diyorum ki. Ha, tamam.
Bizim stajyer korktu.
Bu zamana kadar şeyi mi bağlamış? İyi de kenara da tutturulmaz yani. Görmedim ben onu.
Erkin bir çeki demiri daha var ha.
O öyle takılır.
Bana bak.
Ha,
Bir saplama daha var.
Lastiğini kaybetme. Ver bana lastiğini ver.
Amcaya ver amcaya.
Ver bana ver.
Özcan, sen direksiyonu kır bu tarafa doğru. Giderken de direğe doğru git Özcan. Yani kır ama direğe doğru. Köpekleri nasıl çağıracağız abi? İsimleri ne? Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Abi köpekleri.
Aha, aha, aha.
Gel, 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 gel. Gel, gel. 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 Oğlum gel buraya.
Oğlum bu seni sevdi ha Semih.
Gel buraya.
Bana beni bayağı sevdi.
Özcan, direksiyonunu kır.
Dur. Al.
Camdan itme.
Semih.
Oo.
Gel. Benim. Arkadaşlar kurtardı dayı bizi. Dayıya teşekkür ediyoruz, köpeklerine de. Hep Ercan abinin suçu. Oğlum korkmayın lan.
Çabuk O plastiği verir misin abi? Plastik.
Agit geldi.
Kaybolmasın.
Abi şuna baksana ne gibi.
Hazır abi.
Üstüme atlasa altında kalırım ha.
Yok yok yok. Sinan abi. Yok bizim teyze.
Evet.
Abi şeyi de söksene abi Sinan abi.
Allah razı olsun. Gidiyoruz. Gideceğiz oradan. Abi ver çocuklar abi.
Ver bana, ver bana bunu, ver bana onu.
Özcan. Şey diyeceğim. Biraz arabaya zarar vermiş olabiliriz. Sen şey yap. Dikkatli git. Yok yok.
Gençler.
Akislere makislere.
Semih şunu da al oradan.
Ha tabii şu an dikkat et. Çamur girmiş. Ha, ya dikkat et yine de yavaş yavaş. Kara delik olmuş mu orada? Olmuş. Ver abi o demir bana.
Ulan felaket ya, şuraya bak.
O demir var ya.
Batan yere bak ya.
Bilmiyorum. Kapıyı kapatıyorum çocuklar, elini çek.
Sen şuna bak, şuna bak. Aya, çamura bak. Tekere bak, mahvolmuş ya. Dur. Ya var ya. Neyse Ercan Bey, kurtulduk duyguların, düşüncelerini.
O yolda gider. Traktör de Allah'tan. Erci. Traktör de kapımızın önünde. Şansa. Arabamız battı benim yüzümden. Sağ olsun traktör de hemen yanı başımızdaydı. Sinan abim çağırdı. Çektik. İnşallah arabaya hasar vermemişizdir. Yola çıkıyoruz. Kaldığımız yerden.
Ha.
2000 lira para verdim traktöre, görüyor musun Kasım?
Geçmiş olsun.
Ne olacak böyle?
Hadi bin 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 bin.